Aydos göletteyiz. Biraz böyle sabit kalacağım ben. Telefon çok çekmiyor. Bayağı esiyor ya. Bugün ama bayağı esiyor. Ya burası esiyor. Normalde çok sıcak İstanbul'da. Şöyle göstereyim.
Aa, lütfen bana taş atmayınız diyor.
10 kişi hoş geldiniz. Aydos göletteyiz şimdi. Pendik.
Oraya gittin mi?
Bayağı esiyor. <laughs> Batu doğru söyledin. Her şeyi iyiye yormak bu demek ki. Aleykümselam Oman. Neresi burası? Burası Aydos arkadaşlar. Göstereyim size Pendik Aydos. Aslında üç noktanın birleştiği yer. Kartal, Pendik, Sultanbeyli, Gölet burası. Aslında çok yerimi değiştirmek istemiyorum. Burada bazı yerlerde telefon çekmiyor, bağlantı kopuyor. Merhaba Arzu, hoş geldin.
Bağlantı kopuyor. Ben de o yüzden biraz böyle sabit kalayım. Legendary. Aleykümselam. Merhaba. Arzu merhaba. Ha, ya biz de sonra keşfettik burasını. Muhammed hoş geldin. İyiyim Arzu. Sen nasılsın? İyi misin? Kızlarla buraya geldim. Onlar şimdi yukarıda oturuyor. Hatta bilmiyorum şuradan görünür mü? Ben size göstereyim. Şurada. İki kişi görünüyor. Benim kızla yeğenimle geldim. Allah iyilik versin Arzu. Hello. Hello. Gamze hoş geldin Gamze. Gamze ilk beğeni senden olsun modumuz, sevgili modumuz. İnşallah kopmadı bağlantı. İyiyim Gamze, Öznur ablanla yeğenimle geldim buraya. Aydos'a geldik. Burası Pendik Aydos Gölet. Aslında şey de diyorlar, Sultanbeyli Gölet. Her yere bağlı, aynı nokta. Böyle biraz kalsın. Ama burada kendi arasında konuşuyorlar herhalde. Baran hoş geldin tekrar. Teşekkür ederim İlayda. Hoş geldin ablacığım. İyiyim Baran, sen nasılsın, iyi misin? Berivan hoş geldin. Teşekkür ederim İlayda. Buraya gelmişken size buraları göstermek istedim. Ama çok gezemeyeceğim de çünkü telefonda kopukluk oluyor, tam çekmiyor. Burası Aydos. Pendik Aydos. Aslında Sultanbeyli Aydos. Üç yere bağlı ya. Dur ben size şurayı göstereyim bakın. <clears throat> Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Evet, bir tane beğenimiz olmuş. <laughs> İstanbul zaten şey Anadolu yakası burası. Ama güzel bir yer ya. Çok piknikçiler çok gelmiş. Bugün resmi tatil ya. Ay Gececi. Gececi hoş geldin. Evet, like atmayan Fenerlos. Vallahi Gececi seni birkaç kere yad ettim. Kulaklarını çınlattım. İlk takipçilerimizden nerede bu dedim. Çok mu yoğun çalışıyor? Gececi nasılsın? İyisin inşallah. İyiyim vallahi, ben kızlarla geldim. Benim kızla yeğenimle geldim de onlar yukarıda sohbet ediyor. Ben aşağı ineyim dedim. Buraları biraz göstereceğim. Sen nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Çalışma nasıl? Vallahi çok çalışıyorsun değil mi? Allah kolaylık versin <laughs> ne diyeyim. Gece çalışıyordun sen herhalde biraz şey vardiyalı gibi. Aleykümselam Gececi, çok sağ ol. Antalya'dasın evet. Evet, Gececi yoktu da iyi sağ olsun gelmiş Gececi, arada böyle uğra. Ben kayboldu sanıyorum, gitti sanıyorum. Antalya çok sıcaktır değil mi? Nasıl Antalya? Oo, 27 senedir. Ya alışmıştır bünye de. İnşallah daha sık görürüz seni. Şöyle çevireyim biraz da etraf görelim. Çok sıcak değil mi? Benim kız bayramda Antalya'ya gitti. Halasıyla birlikte orada tatil yaptı. Güzel bir otelde. Ama sıcak diyordu ta o zaman. Mesela bayram tatilinde gitmişti. Evet şeyde otelin ismi neydi ya? Öznur yanımda olsaydı sorardım. Ama şey çok güzel diyordu. Dört dörtlük yani beş yıldızlı o kadar güzel diyordu. Daha çok şeymiş. Antalya merkez değil, Alanya tarafına doğruymuş. Alanya'da bir yer. Hatta sorarım ama biraz uzak. Benim kız da şurada oturuyor. Kafaları görünüyor yeğenimle. Ella. <laughs> Ben kendime like atsam da. Ben Fenerliyim zaten gerçi. Aleykümselam Gececi. Sağ ol, var ol. Nusrettin, Nurettin hoş geldin Nurettin. Çevireyim de görmek ister misiniz? Eski burası bayağı ya. Bir dakika Öznur'a sorayım ben ya. Antalya'daki otel neydi ya? Daha hoş geldin. Aleykümselam.
Gececi sen kışa kadar orada mısın? Biz de İstanbul'dayız. Nurettin kardeşim İstanbul'dan. Aydos Gölet'ten selamlar. Ha, Alanya Konaklı. Alanya tarafında ama çok lüks bir otel. Büyük bir yerde de. Bir dakika sorayım mı? Ne yapayım? Ha, Eylül sonuna kadar. Tabii sezon bitene kadar değil mi? Ben de şeye gittim. Marmaris'e gittim. Muğla Marmaris, Fethiye. Oraları dolaştım. Eşimle birlikte gittik. Güzeldi ama çok sıcaktı.
Ne, kimden alıyoruz? Gelsene Tuğba.
Sezon bitecek. Bir sorayım bakalım. Merak ettim aslında da. Bir dakika bir soracağım. Vallahi ben merak ettim. İsmi aklımda değil. Öznur. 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 Antalya'daki yerin adı neydi? Sizin kaldığınız yerin adı neydi otelin? Ha, duymuyorsun. Tamam, bir şey sordum da. Duymuyor, ses var. <clears throat> Şuraya geçeyim ya biraz. Like <laughs> gececi vallahi iyisin ya. Çilekeş 55. Çilekeş 55. Vallahi geziyoruz ya kızımla, yeğenimle oradalar şimdi onlar. Gezmişken buraları göstermek lazım. Teşekkür ederim Çilekeş. Evet, burası Aydos Ormanı. Pendik, Kartal, Sultanbeyli. Gölet var ya orası gececi. Sen bilirsin buraları bence. Evet, burası çok güzel. Biz aslında şu Aydos Ormanı'nda çok pikniğe geldik ama buraya geçmemiştik. Geçen sene keşfettik. Ha, biliyorsunuz değil mi? Evet, çok güzel. Çok şey var. Piknikçiler çok fazla diğer tarafta. Hep dolu, bak görünüyor mu bilmiyorum ama sahil tarafı hep dolu. İsmail. Ha, İsmail değilsin. Ha, Sancaktepe'desin. Komşuyuz. Bizim kuaför de Sancaktepe'de. Asi Bey. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Ha, Sancaktepe neresi? Sarıgazi Merkez falan mı? Yeni Doğan ya da.
Poyraz ne demiş? Gitmiştim. Ha, profil fotoğrafı. Aslında bakmak isterim ama şu anda. Ha İlhan. Aa, hastanenin oradasın. Yakın ya. Baraj. <laughs> Üstelik bayağı yakın. Bizim akrabaların olduğu yer. Baraj yolundasın. <laughs> Çok gelip geçeriz biz oradan. Sarıgazi'ye giderken. Baraj yolu. Orada mesela diş polikliniği var. Daha aşağısında şey var. İlhan var. Şey var. Çamsan var. Çamsan'a gideriz mesela. AVM'ye. Burası Aydos Ensar. Hoş geldin. Aydos Gölet. Mesire alanı da var. Ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Günaydın. Yaşıyoruz. Bilge şey, Bilge'nin Fransa'dan ablası geldi geçen hafta. Hatta geçen haftayı biraz geçti. Ablası geldi. Şeye gittiler. Sapanca'ya gittiler. Ablasının evi var orada. Oradan tekrar dönecekler şeye, Ordu'ya. Ordu'dan Alanya'ya geçecek. Antalya, Alanya'ya geçecek, evet. Aa, hakikaten ya. Alanya'ya geçecek. Alanya'da ablası var. Bir ay orada kalacak. Sonra döner. Kral ile Hayda. Yaşıyoruz, iyisiyle kötüsüyle yaşıyoruz. Hayat işte. Bakayım beğenilerimiz kaçtı? 6 tane beğeni olmuş ya. Buralar aslında güzel yerler. Çilek sen nereden? Çilek sen nereden? İstanbul'da mıydın? Tam. Ha. Dark Fenerli. 1907. Samsun. Ha, Samsun'dasın. Samsun'u detaylı gezmedik. Ben buradayım zaten. Arada bir çeviriyorum.
Ya sen gel çekiyorsun.
<laughs> Herkes Fenerli bence.
Çevirme, biz çevirme öyle.
Evet, çok az. Önce Vatan. Önce Vatan hoş geldin. Önce Vatan, sen çok önce gelmiş miydin birkaç kere? Bayağı oldu biraz. Teşekkür ederiz. Yok ya, doğal halimizde. Cim. <laughs> Geldim ama detaylı gelmedim. Karadeniz hoş geldin. Aleykümselam. İyiyim Karadeniz. Kızlarla şeye geldim. Kartal, Aydos, Pendik diyoruz ya. Gölete geldim. Sen nasılsın Karadeniz? Evet, evliyim. Hatta kızım da orada, yeğenim de orada.
Olsun ya, herkesin tanıdığı yok ama en azından ufak da olsa bir takip olur. Neden küstün önce vatan aşk olsun, küsme ya, bana küsme. Ha, Trabzon memlekete gittin sen. İyi bakalım. İyi gezmeler, iyi tatiller. Rafting yapacaktın.
Anam ya ilk kez biniyorum binek işte.
Vallahi rafting yaparsan bir video paylaşırsan sevinirim. Ya rüzgar değil mi? Vallahi burası esiyor. Ben ne yapabilirim? Değiştirsem yine aynı. Şöyle yapsam. Kartal Uğur Mumcu'ya der misin? Bilmiyorum ki, kızlar şimdilik oturuyor ama Uğur Mumcu'ya belki geçmeyiz. Ha, o zaman herkes atar. Gece ay yaparsın kesin. Vallahi ben de merak ediyorum. Ben de söylüyorum yaparız falan diyorlar ama. Teşekkür ederim. Neyse. Vallahi çek paylaş, ben de beğeni atayım inşallah. Görmek isterim çünkü. Ay bayağı esti ya burası. Ses anlaşılıyor mu? Daha kuytu bir yere geçsem. Beğenimiz 7 olmuş. Karadeniz sevgili modumuz. Ha, ses iyi mi? Ses nasıl arkadaşlar? Deniz değil, göldeyim şimdi. Çok rüzgar var değil mi? Şöyle yapınca da aynı mı? Ama ben senin sayfayı bulamam ki önce Vatan. Bir yorum at, ben seni bulurum sayfanı, gelirim. Ne demek, ayıp ettin. Rüzgar sesi daha baskın. Her yer aynı ama çok, çok da kımıldayınca şey değişiyor.
Bunları
Kuytu bir yer, şu köşeye geçsem. Bir bakayım bakalım. Burası rüzgar değil ama. Şu duvar dibine doğru geçeceğim ama. Her yer aynı ya, esiyor. Ensar. Vallahi arkadaşlar her yer esiyor. Şu tarafa doğru geçeyim. Burası esiyor aslında. Evet, 90 kişiyiz. Hı. Gamze abla demiş. Burada nasıl ses? Biraz ara ara esiyor ama.
Her yer ayrı ya. Kapalı bir alana mı geçsem, ne yapsam? Kapalı alanda çok yok ki. Gerçek değilsin fanısın. Gamze nasıl bir şey ya? Aleykümselam Ali Şahin kardeşim. <laughs> Yenge. Instagram kullanıyoruz tabii. Yayının amacı bugün hani buraları göstermek. Aslında kanalın amacı makyaj ve gezi videosu. Daha çok o ağırlıkta. İyi de şöyle dönüyorum da. Şu parkın oraya mı geçsem? Ama ben size göstermek istedim buraları da. Birazcık göstereyim. Sonra kuytu bir yere geçeyim. Tabii bulabilirsek. Teşekkür ederim Ali. Güle güle. Çok da yer değiştirince çekmeyebiliyor bazen. Şundan hiç kullanan oldu mu? Yumruk deneyen oldu mu gücünü? Şimdi bir yere geçeceğim ve okuyamadım. Bir dakika. Şöyle göstereyim size. Aslında şurası biraz kuytu gibi ama. Küçük bir havuz var, size göstereyim burayı. Manzaranın kesilmediği bir yer bulayım da. Kanalın içeriği ne? Prenses. Ha, teşekkür ederim. Önce vatan. Önce vatan, bence sen işte yorum at, yoksa bulamam gerçekten.
Şöyle gidiyorum ama her yer aynı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Karadeniz tatil planı nedir? Geldik. Şu bizim kızların yanına geleceğim ama onlar da sohbet ediyordu. Bölmek istemiyorum. Öznur orada çok esiyordu ama burada mı esiyor? Ben burada yayın açık.
Ver teyze biraz da ben konuşayım.
El salla, el salla. <laughs> El salla, el salla.
Küçük şu şeye bineceksin.
Siz biniyorsanız bin. Aa, burada esiyor. Ben nereye geçeyim? Her yer esiyor. Yok yok, ses vardı o yüzden. Rüzgar sesi çok fazlaydı.
Teyze sen burada otur.
İşte o, aynen. Esmiyor muydu? Es deli deli. Siz şunlara binecekseniz binin o zaman.
Aynen.
Karadeniz. Yalıkavak. Ha. Ben Zülal'in tarafı daha mı güneşli?
Teyze şapkanı da alıyorum.
Bak rüzgara düşerse gölete çimerek gider alırsın.
Yenisini al.
Anahtarım dursun.
<laughs> Hayır, yüzerek gidip alacaksın çimerek.
Ha, çimerek, <laughs> çimerek giderim ben. Yüzemem ben, çimmeyi biliyorum.
Şurasında güneş düşmüş. Benim kahve de iyice gitti. Dur şöyle yapayım. Burası biraz daha gölge. Heh. Emin değil. Vallahi geziyorsun. Bence gez gelmişken memlekete her zaman gelinmiyor. Heh.